Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gangster oynayacağım. Gangster diyelim kısacası. Gangster desem yeter. Yani açıklamaya gerek yok diye düşünüyorum. Burada arabamız var. Silahımız var. Kendisi zaten oyun başlayınca veriyor. Yani oyuna daha yeni başladım kısacası o yüzden. Arkadaşlar bugün araba çalacağız. O yüzden gene küçükler izlemesin. Küçükler izlemesin dediğim gibi. Aha motor. Arkadaşlar motor reklam izleyince tamı tamına bilmem kaç TL para yapıyor. Şimdi bu motoru gidip satsam, reklam izlesem ne olur? Ne olur biliyor musunuz? 62 bin 62 bin. Para kırarım. Ciddi ciddi para kırarım. Ama ben bunu internetsiz mi satsam çözemedim. Tabii ki de interneti açayım şöyle. Onu da unuttum. Çünkü bu böyle ikide bir diğer salak oyunlar gibi reklam vermiyor. Allah şükür. Neyse. Hadi gidelim. Gidiyoruz ki. Arkadaşlar ben motorla gezmeyi çok seviyorum da çok hızlı gidiyor. Bir de telefon fazla kaldırmıyor herhalde, donuyor. <laughs> Onun. Bismillah. İyi misin lan? İyi misin oğlum? İnşallah iyidir Allah. Adamın fena cükü gitti, cükü. Cuku cuku. Cuku gitti adamı. Neyse oralara gideriz başka zamana da, hadi hadi. 9000 TL seyahate mi vereceğim? Ana arkadaşlar <laughs> kalpten gideceğim. Oyunu oynamayı unuttum. Videoyu başlatınca hep böyle oluyor zaten. Her oyunda böyle. Ben böyleyim. Her oyunda böyleyim. Canım şu an sol haritaya bakarsanız canımı tabi oyunu bilenler görür. Canımı görür. Aynen. Canım şu an yeminle bir. Şu an öldük yani. Araba falan çarparsa ağlarım. Ha, ağlarım, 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 <laughs> ağlarım, ağlarım. Lan geçin lan, beni sinir etmeyin lan. Lan silahla bir iki tane sıksam böyle. Lan git, git. Sen de git, sen de. Geçin lan. Motorumu sevdiniz ya. Arkadaşlar buradaki şey sıkacağınız böyle kaçacaklar. Gene ama çarparsam %2 milyon dıştık.
Yani bekledim bekledim, önüme kırdı. Neyse. <clears throat> Neyse. 62 TL. Sattık arkadaşlar, hadi görüşürüz. Arkadaşlar fena halde para aldım ki pompa ki. Neyse ki. Aa, oyundan niye attı ya beni? Neyse. Yo, atmamış. Parayı vermiş. 70 binimiz oldu bak direkt. Arkadaşlar canım şu an bir ya. Nasıl yapacağım? Şimdi ben bu araçların önüne geçersem, ezilirsem ben şeye para vereceğim. Allah'ım ne olur, ne olur. Ne olur. Arkadaşlar bu arada benim dün doğum günümdü. Tabii siz bu videoyu, ben şu an 29 Eylül'de, yok, 30 Eylül'de çekiyorum. Aslında benim 29 Eylül'de doğum günüm. Onu da söyleyeyim. Lan çık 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 çık. Senin ben AVM'ni de sokayım. Her şeyini sokayım, tamam mı? Tövbe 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 ya. Sinir etti beni ya arkadaşlar. Ne güzel araba satacaktık biz bu videoda ya. Yorumlarda sövün lan bu oyuna. <laughs> İşte falan filan. Neyse. İlla da verecek. İlla da verecek. Senin ben genel nasıl iyiyim. Oyna, oyna, oyna. Öpsünler beni, oyna. Zaten kötüyüm ben dövüşte bu oyunda. Öpüyorlar beni bununla. Canım yok ki. Ana, canım yok ki. Bu oyun benimle dalga geçiyor. Bu oyun benimle resmen dalga geçiyor. Ya senin ben. Git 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 lan. Sen, ben de senden kaçayım diye ilk bunu döveyim diyecektim. Arkadaşlar öldürüyorlar bizi be ya. Adam bana neyle vurmaya çalışıyor? Beni mi öpeceksin lan? He? He? He he he. Öldü. Arkadaşlar dalgayı tamamladık. Devam et. Devam et. Belamı öptün. Devam et. Harbi söveceğim. Tövbe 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 ya.
Görev yapsam mı? Yapsam mı? Yapmayacağım tabii ki de. Sonra hep dayak yiyoruz. Aracın şurada bekliyor. Senin ben beynini öpeyim ya. Ne güzel araba satacaktım. Kendi arabamı satmam tabii ki de. <laughs> Hiç bakmayın yani. Hiç bana bakmayın. Kendi arabamı satmam. Falan filan.
Benim imkanım olsa ben benim imkanım yok ki. Ben de şimdi rapor verdiler. Ha bakalım maaş ne şekilde yapılacak? Rapor ödemesi nasıl yapılacak bilmiyorum yani. Ya öylesin demedik yani. Onu yani bir şekilde halletmemiz lazım demek istiyorum.
Vallahi video açık, böyle sessiz dolaşıyorum, haberim yok arkadaşlar. Neyse ya. Vallahi bu videoda güzel bir şey yapacağımı düşündüm ama olmadı. Nasip değilmiş. O yüzden kapatayım yani, yapacak bir şey yok. Nasip değilmiş arkadaşlar. Seviyorsunuz.